Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle bir dakikalık yirmi üç Nisan özel bir dakikalık saygı duruşunda duracağım arkadaşlar. Ve sonra İstiklal Marşı İstiklal Marşı çalacağım. Ne diyeyim yani, iyi seyirler ve hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu, bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Başlatıyorum. Ben de şu an ayağa kalkacağım. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı geliyor. Korkmaz sönmez bu şafak. Akacak. Sonların oldum üstüne. Tutarız olacak benim milletimin. Yıldızıdır parlayan şafak. Bir benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım. Şehre nazlı hilal, kahraman ülke, Rabbim güne düşüre bu celal sana olmaz döküler. Kanlarımız sofra olmaktadır. Kahraman milletimin istiklal. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi günler.